Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Evet sevgili örgü severler, daha önce bu güzel şalın sizlere model anlatımını, yılan göle dolandı 2 ya da sarmaşık dalları şal modelimin modelini size anlatmıştım. Daha sonra yine bu şal üzerinden sizlere sayı ölçülerini vermiştim. Sayı ve ölçülerini verirken sizlere dedim ki inşallah püskülleme kısmını da elimde bir yelek, elimde bir şal daha olacak. Onun üzerinde sizlere göstereyim dedim. Bu yöntemi çoğu örgü severin bildiğinden eminim. Çünkü çok eski bir yöntemdir püskülleme yöntemi. Kaşkollarda, atkılarda, şallarda, çoğu şeylerde kullandığımız bir yöntemdir. Ama örgüye yeni başlayan arkadaşlar var, bilmeyen arkadaşlar var. Yeni yetişen genç örgü severler var. Onlar için de bir değişiklik olsun. Onlara da bu püskülleme yöntemini göstermek istedim sizlere. Ne yapacağız sevgili örgü severler? Dediğim gibi ilk önce benim şöyle sizlere ördüğüm şalım vardı. Bitirdim ama ütülemedim. Ütülemeden önce püskülleyeceğim, daha sonra ütüleyeceğim. İlk önce şu şalımı kaldırayım. Daha sonra bu şal üzerinden sizlere de birçok püf noktası vereceğim. Şu şekilde bakın sevgili örgü severler, kenarı şalımızın püsküllenecek. Ne yapacağız? Şu şekilde benim elimde çocukların daha önceki kullandıkları tahta cetveller vardı. Onlardan var. Ben püskülleme işlemini bundan yapıyorum. Yani ölçüm bu. Bunun için yapıyoruz. Püskül uzunluğumuzun eşit olması, aynı şekilde olmasını sağlıyoruz. Bunun için böyle bir şeye ihtiyacımız var. İsterseniz böyle bir cetvel parçada bir kitap, defter olabilir ya da sert bir karton olabilir. Yani sizlere ölçü olacak bir şey bulun. Ben bunu kendimce cetveli ölçü olarak buldum. Ne yapacağım ilk önce? Şu cetvelin kenarından bakın şuradan ipimi sarmaya başlayacağım. Şu şekilde sarıyorum. Dediğim gibi bu tamamen püsküllerimin eşit ölçüde olmasını sağlamak için yaptığım bir yöntem. Sizin dediğim gibi kitap olabilir, bir defter olabilir. Böyle sararsınız. Sonra keseceğiz zaten. Ya da sert bir buna benzer bir karton, plastik parçası olur. Kendinize bir ölçü ayarlayın. Gördüğünüz gibi şu şekilde sarıyorum.
Belli bir miktar böyle sarıyoruz. Çok da aşırı sarmayın. Sarmanıza da gerek yok. Gördüğünüz gibi şu şekilde sardım. Makasımla beraber şuradan bir kesiyorum. Şu da başlangıç ipim. Onu da şöyle bir kesiyorum. Şimdi ilk aşamada bakın şu şekilde rastgele bir yerden kesebilirim. Kestim. Kestikten sonra benim cetvelle bir işim kalmadı. Şu şekilde bakın uzunca bir şerit oldu. Bunu ikiye katlıyorum. Şu şekilde. Yine tam ortasından bunu biraz daha dikkat ederek kesin. Dengeleyin. Tam ortasından bir daha kesiyorum. Bana lazım olan sevgili örgü severler şu kısım olacak. Zaten modeli anlatmıştım sizlere. Ne kadar sayı öreceğinizi, ne kadar sıra öreceğinizi belirtmiştim. Kalan iple de püskülleyeceğiz. Püskülünü yapacağız. Bu şekilde iplerimi şu yanıma koyacağım. Uzun bir şekilde. Tekrardan tığımı elime alacağım. Üçer parça. Bakın 3 ip. Buradan 1, 2, 3. 3 ip, 3 ip çekeceğim. Çektikten sonra yine şöyle ortalayacağım. Şu şekilde bakın şöyle ortalayacağım. Ve örgümüzün arka tarafı sevgili dostlar, bu ön yüzünden değil. Şu arka tarafından tığımı geçireceğim. Bakın şu boşluktan çıkaracağım. Zincir çekiyor gibi çekip şu şekilde bırakacağım. Yine buradan 3 tane ipimi alacağım. 3 kestiğimiz parçadan 3 tanesini alıyorum. Ortalayacağım şu şekilde. Arka tarafından yandaki ilmeğe gireceğim. Çıkarıyorum. Sonra zincir çekiyor gibi bu 6 tane ilmek oluşuyor. 2 kat ip oluşuyor. 6 kat. Bu 6 kat ipi bu tığın içinden geçireceğim. Şu şekilde. Tekrardan 3 tane ip. Bu şekilde her ilmeğe sevgili örgü severler bu püskülü geçireceğiz. İkiye katlıyorum. Bakın şu şekilde. Sonra arkadan ilmeğe giriyorum. Tığımı takıp çekiyorum. Şurayı çok sıkmıyorum. Çok da gevşek bırakmıyorum. Şimdi şurada bitme şeyim olduğu için bura biraz ütüleyince bu kısım kalmayacak, köşe bu kadar çirkin görünmeyecek. Dediğim gibi buradan 1, 2, 3 tane ipimi alıyorum. Son bir kez daha göstereyim. Sonra püf noktalarından bahsedeceğim size püskülün. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Yandaki ilmeğe bakın giriyorum. Çekiyorum. Sonra tekrardan içinden bu 6 ilmeği çekiyorum. Şu şekilde bırakıyorum. Bakın yapıldıkça yapıldıkça bura bu şekilde devam edip gidecek. Şimdi böyle iplerinizi bir kısım kesip hazırlayabilirsiniz ama kontrollü kesim, fazla da kesmeyin. Şu şekilde yana koydum. Diğer şal üzerinden sizlere püf noktalarından bahsedeceğim.
Şu şekilde bakın hepsini muntazam bir şekilde püsküllüyoruz. Ama burada dikkat ederseniz çok düzgün duruyor. Ama ilk anda bu kadar düzgün olmayacak. Çünkü ip sarılı oluyor. Sarılı olduğu için kırışıyor. Kırışıklıklar oluyor. Onun için endişelenmeyin. Püskülünüzün düzgün durması için de ne yapmanız gerektiğini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi şalınızı ördünüz. Daha bakın ben bunu ütülemedim. Dediğim gibi ördüm. Püskülleyeceğim. Daha sonra ütüleyeceğim. Ne yapacağız ilk önce? Şal nasıl ütülenir videom var. Ondan şalı nasıl ütülenir size detaylı bir şekilde gösterdim. Şalımızın bir orta kısmını güzelce ütülüyoruz. Ama elinizden geldiği kadar ve mümkün olduğunca püskül kısmına ütünüzü değdirmiyorsunuz yaparken. Orta kısmı yapıyorsunuz. Püskül kısmına ütünüzü fazla değdirmiyorsunuz. Değdirmemeye çalışıyorsunuz. Neden? Çünkü ip tek ip olduğu için direkt ütüyü bastığınız zaman incelecektir. Ve de düzgün durmasını istiyorsanız ne yapacaksınız? Şöyle elinize bir tarak alacaksınız püskülledikten sonra şu şekilde. Ya da diğer şalın ben bir kısmını şöyle püsküllemiştim. Onun üzerinden sizlere göstereyim. Bakın. Şöyle hafif bir tarak yardımıyla, şöyle seyrek bir tarakla şöyle bir tane ütü masanızın üstünde şu şekilde ne yapıyorsunuz? Bir tane şöyle düzlüyorsunuz püsküllerinizi. Düzgünledikten sonra ütünüzü direkt değdirmeyin çünkü çok inceliyor. Şöyle hafif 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 değdirmeyle değdirmeme arasında şu şekilde bir tane sürüp ütünüzü bırakıyorsunuz ki böyle düzgün dursun diye. Onun için dediğim gibi ilk önce ne yapıyorsunuz? Şöyle bir tarak yardımıyla bir düzlüyorsunuz. Hafif bir ütünüzü çok fazla bastırmadan şöyle değmekle değmeme arasında yaklaştırıp düzleyip çıkıyorsunuz. Böylece püskülünüz çok güzel düzgün duracak. Bir de baktınız şimdi ister istemez biz bunlara birer tane şöyle ilmek atıyoruz, düğüm atıyoruz. Ne kadar eşit kessek de, ne kadar eşit yapsak da o zincir gibi kısmı çektiğimiz için böyle gördüğünüz gibi düzensizlikler de oluşuyor püsküllerde. Kısalı uzunlu. Ne yaptınız? Yine dediğim gibi ütü masanızın üstünde hani bunu taradınız, ütü yaptınız ya, şu kalan dengesiz kısımlarını hafif şöyle kesebilirsiniz. Dümdüz olsun istersiniz. Fakat yok, beni bu rahatsız etmiyor. Bu kadar ufak girinti çıkıntılar. Bakın benimki böyle. Ben aşırı derecede dokunmadım. Kendi halinde bıraktım gelişine. Gayet de düzgün duruyor ama ben çok düzgün durmasını istiyorum derseniz şöyle makas yardımıyla da hepsini bir eşitleyebilirsiniz. Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi şalda nasıl püskülleme yapacağını sizlerle paylaştım. İnşallah anlamışsınızdır, yapabilmişsinizdir. Dediğim gibi diğer tarafı da şöyle ben başladım ama size sıfırdan göstermek istediğim için oradan gösterdim. İsterseniz bu kısımdan da size iki tane daha yapıp videomu sonlandırayım. Şu şekilde ne yaptım? 3 tane ipimi çıkarıyorum.
Ortalıyorum. Hemen yandaki ilmeği arka tarafından, örgünün arka tarafından giriyoruz. Bakın tığımızı arka tarafından girdiriyoruz ön yüzüne doğru. Bir tane çekiyorum. Daha sonra içinden ilmeği çekip şu şekilde bırakıyorum. Bu sevgili örgü severler. Evet, yepyeni anlatımlarda tekrardan görüşmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini özellikle size belirtiyorum ki açık bırakın, çünkü çok güzel, çok yeni modellerle karşınızda olacağım inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.